Sokağa çıkma yasaklarına takıldık. O yüzden Ürgüp'te böyle Üçhisar'da rahat rahat gezemeyeceğiz. Küçük bir gezinti yapacağız. Aşağıdaki vadiye inebileceğimizi söylediler. Ben aslında ATV turu yapmak çok istiyordum ama sokağa çıkma yasaklarından dolayı ATV turları yapılmıyormuş. Sadece balonlar var. Bakalım bugün gezeceğiz, dolaşacağız ama gerçekten muazzam bir oksijen var burada. Aşağısı Güvercinlik Vadisi. Şimdi oraya ineceğiz. Doğa harikası bir yer. Arnavut kaldırımlı bir sokaktan iniliyor vadiye. Bir hayli yürüyeceğiz sanırım. Ama şuna bakar mısınız ne kadar güzel tarihi dokular. Hiçbir şekilde o yüksek binalar, o şehirleşme buraya gelmemiş. Kendi özel ruhunu koruyan bir yer burası. Bir hayli dik bir yokuş. İnerken kolay da çıkarken nasıl çıkacağımızı şimdiden düşünmeye başladım. Hani burada büyük şehirleşmeler, büyük binalar yok dedik ya. Onların izlerini her yerde görebiliyorsunuz. Mesela ortalıkta hiç çöp kutusu da yok. Ama ortalıkta çöp de yok. Oysa ki şu anda bu Üçhisar bölgesi turistlerle dolu. Yerli yabancı. Bir sürü insan burada. Ama burada hiçbir şekilde çöp yok yerlerde. Çöp kutusu da yok. Çöp de yok. İnsanlar son derece bilinçli davranıyor demek ki. Kaç kişi yaşamıştır acaba burada? Ya da şey geldi mesela aklıma Orhan. Eğlence anlayışları neydi acaba? Düğün falan yapıyorlar mıydı diye bile düşünüyorum ben. Düşündükçe daha çok şey düşünüyorum. Mağaralara geldik. Şimdi sizi birazdan bir mağaranın içine sokacağım. Burada da yine bir mağara var. Aman Allah'ım. Bir taş oyuğunun içine girdiğimizde burayı birileri böyle depo olarak kullanmış. Acaba şey mi? Bu mağaraların sahipleri falan mı var?
Muhtemelen.
Mesela şunlar pencereler, şu kapı ve acayip bir oksijen sirkülasyonu var içeride, değil mi Orhan? Yani hani mağara deriz ya, böyle kapalı değil ama yani inanılmaz bir şey var. Oksijen var içeride. Buradan da bir yerin bağlantısı varmış ama insanlar kapatmışlar. Şimdi şöyle bir mağaranın içindeyiz. Biraz önce burada bir tane köpekçik vardı. Şimdi yok. Buraya odunlarını falan koymuşlar. Özellikler falan var. Yani anladığım kadarıyla bu buradan daha ileriye doğru da gidiyor.
Şurası sonmuş. Böyle bir kararmaya başlıyor bir yerden sonra. Bunlar muhtemelen şeyde oldu ama Orhan. Herhalde şurada ateş yakıyorlardı. Bence.
Kararma iz.
Evet, onlar da o ateşin isi. Yani burası sanki ateş yaktıkları bir kuyu gibi düşündüm ben. Şöyle tavan tamamen is. Burada ateş yanarsa tabii ki is olur. Burada değişik küçük bir çukur var. Bildiğiniz bir çukur var burada. Sanırım şurada yemeklerini pişiriyorlarmış. Orayı ısınmak için, burayı yemek için. Şu bölgede herhalde oturdukları bölge falan olsa gerek. Bilmem, ben kendi kendime yazıyorum ama. Ay düşüyordum. Doğru mu değil mi? Tabii ki bilemiyorum. Sadece yazıyorum ben kendi kendime. Ama buralar aslında buralarda yapılabilecek o kadar hoş güzellikler var ki. Mesela gece olduğu zaman bu peri bacaları karanlıkta kalıyor. İçine bir ışıklandırma, bir aydınlatma falan yapsalar değil mi Orhan Bey? Çok muazzam gözükür böyle. Aynı bildiğiniz hani evinizdeki biblo gibi falan gözükür. Aslında buraya yazın da gelmek lazım. O zaman bu üzüm bağları şey olur. Üzüm olur herhalde. Böyle kopartıp yiyebiliriz, göz hakkı. Değil mi Orhan?
Olabilir.
Bence de. Şu an bayağı aşağıdayız. Vadinin içine doğru gidiyoruz. Vadinin içine doğru yürürken arkanızda kalan görüntü bu. Adamın burada üzüm bağı var. Evi de te orada. O adam her gün buraya iniyor çıkıyor. Başlı başına bir iş. Başka hiçbir şey yapmasına gerek yok zaten. Yani baksanıza. Ya normal bir insanın çıkabilmesi çok da mümkün değil. Bu vadide su da yok gördüğüm kadarıyla. Akan bir su da yok. Toprak değişik. Şu anda gittiğimiz istikamette yaklaşık 2,5 kilometre falan daha devam ediyor vadi. Ben 2,5 kilometreyi yürümeyi çok göze alamıyorum. Gitmek değil de önemli olan. Bir de bu işin geri dönüşü var. Geri dönerken hep bayır indik şimdi gelirken. Giderken hep bayır çıkacağız. O yüzden çok 2,5 kilometreyi çok gözüme almadı açıkçası. Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Sokağa çıkma kısıtlaması var ya.
Evet.
Burası sokaktan sayılıyor mu ki?
Mutlaka sayılıyor tabii ki.
Bence sayılmamalı. Burası bir vadi çünkü. <laughs> Sokak değil. Caddeye falan da çıkabiliriz. <laughs> Vadiye çıkabiliriz. Ama sokak yasak. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Turistler gezebiliyorlar. Onlara serbest. Onlara Covid yok. Bize var sadece.
Yabancı turistler
Tabii yabancı turistler, yani biz de burada turistiz geziye geldiğimiz için, ama yabancı ülkelerden gelen turistler gayet böyle çıkıp geziyorlar, ediyorlar. Onlara Covid bulaşmıyor. Biz çıkınca biz sanki şeyiz. Covid'li olan biziz, onlara bulaştıracakmışız gibi hissettim ben. Değil mi?
gibi.
Gibi. Ama burası sokak değil, vadi.
Ben biliyorum başımıza geleceği. Bu inişin bir de çıkışı var dedim. Biz o 2,5 kilometreyi de gitseydik var ya, geri dönemezdik otele. Hadi dönmeyelim, orada yiyecek içecek bir şey de yok. Açlıktan ölürsün yani. Su bile yok orada. Hiçbir şey yok. Aşağı inerken tedariksiz inmeyin vadiye inerken. Benim mesela şu an ağzım dilim kurudu. Nefes nefese kaldım. Çünkü inanılmaz bir yokuş. İnerken çok tatlı da çıkarken adamın nefesini kesiyor. Vadi gezisini bitirdik. Otelimize geri döndük. Muhteşem manzarada çaylarımızı içiyoruz. Bir de benim dikkatimi ne çekti biliyor musun Orhancığım? Seninkini de çekti mi bilmiyorum ama gerek Ürgüp'te olsun, gerek Üçhisar'da olsun, Göreme'de ve Üçhisar'da, Göreme'ye de gittik çünkü. Hiç asfalt yok. Ya kilit taşı ya da Arnavut kaldırım.
Çoğunlukla yok.
Tarihi dokuya dokunmamak için mi yapmışlar bilmiyorum ama hiç asfalt yok buralarda.
Ana yollar haricinde.
Ana yollar haricinde, evet.